Haftaya Türkiye'nin İtalya ile açılış maçı var. Açılış maçını Türkiye yapıyor. Hem bu açılış maçıyla alakalı düşüncelerinizi öğrenmek isterim sizlerden. Acaba Türkiye İtalya'yı yenebilir mi? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ayrıca şu an Türk milli takımının kampta olduğu Harsewinkel'desiniz. Harsewinkel'e nereden geldiniz? Milli takımı görebildiniz mi? Niçin buradasınız? Bunların hepsini öğrenmek isteriz sizlerden.
İlk öncelikle şunu demek isterim. Bu açılış maçını Türkiye yapması, Türkiye İtalya yapması çok gurur verici. Türkiye için de ayrı bir heyecan. İnşallah açılış maçında galibiyet alırız. Ve bu galibiyet de umarım devam sürer. Ben Dortmund'dan geliyorum. Milli takımımız burada olduğunu duydum. Milli takımı desteklemek için, motive etmek için geldim buraya. Henüz göremedim maalesef. Ama inşallah az sonra yani saat 18'de antrenmanları varmış. Orada inşallah görürüz ve fotoğraf çekiniriz inşallah.
Siz Dortmund'dan geliyorsunuz. Dortmund'da da önemli bir futbol takımı var. Almanya'dan hangi kulübü destekliyorsunuz?
Dortmund.
Peki neden Dortmund? Bu futbol takımıyla bir bağınız var mı?
Ya ben Dortmund'da büyüdüğüm için ve arka çevremde Dortmund desteklediği için Dortmund'u seçtim. Babadan da kaynaklanıyor biraz. O yüzden doğduğumdan beri hep Dortmundluyum.
Peki Türklerin en çok rağbet gösterdiği Almanya'daki futbol takımları hangileridir? Hem altyapısında Türklerin oynadığı hem de taraftar olarak Türklerin sevdiği futbol kulüpleri hangileridir? Bunun hakkında bir bilginiz var mı?
Dortmund diyebilirim çünkü Dortmund'un altyapısı çok iyi. Schalke'nin de altyapısı çok iyi. Türkiye'nin altyapısına baktığımız zaman bazı şeyler yani fark görebiliyorsunuz. Bunu da yani Almanya'dan karşılaştırdığımız zaman bayağı bir şey görebilirsiniz. O yüzden yani ben Dortmund diyorum.
Herhangi bir Alman futbol kulübünde top koşturan bir Türk futbolcuyla karşılaştığınızda ya da onun o takımda oynuyor olması sizi nasıl etkiliyor? Hangilerini tanıdınız bu zamana kadar?
İlkay Gündoğan'ı tanıdım. Bir açılış vardı. Oraya gidip fotoğraf çekindik. Ya gördüğümüz zaman böyle Türk oyuncular böyle Alman yani yurt dışında oynadıkları zaman çok gurur verici. İnsan yani aynı pozisyonda olmak istiyor. Ben çok gurur verici ve tek benim için değil, tüm Türkiye için. Çünkü Türkiye'yi çok iyi temsil ediyorlar.
Yani bu her oyuncu için, her genç çocuk için çok bir gurur vericidir.
Sizin kendinize örnek aldığınız bir futbol oyuncusu var mı?
Var Nuri Şahin, İlkay Gündoğan, bunlar yani bir zamanlar Dortmund'da oynamış kişilerdir ve o günden beri çok yani futbollarını çok seviyorum, beğeniyorum. Ve hele İlkay Gündoğan şu an Manchester City'de yani çok iyi bir performans geçirdi. Onlara çok hayranım.
Peki hem milli takımla ilgili dilekleriniz nelerdir? Türkiye'ye mesajınız nedir?
Milli takım için şunu demek isterim. Elinden geldiğiniz kadar her şeyi yapın ve bu turnuvada ne kadar ileri gidersek bizim için çok iyidir. Ve tüm Türkiye için takımımızı, ülkemizi destekleyelim. Desteklerimizi aksatmayalım. Ve ne olursa olsun kazanmak var, kazanmamak var. Sonuçta da hepimiz Türk taraftarıyız.
1, 2, 3. Ole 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 ole. Şampiyon Türkiye. Ole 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 ole. Şampiyon Türkiye.